Merhaba, üçüncü dersimizde kedimize hareket vereceğiz. Nasıl ilerlediğini göreceğiz. Ee, kedi yürütmek için öncelikle hareket modülünden hareket modülünü seçip ardından e, hareket modülüne bağlı kontrol blokları arasında kontrol blokları arasında yer alan on adım gidin kontrolünü alıyoruz. on adım gidin kontrolünden iki tane alıyorum. Kedimi biraz sola çekiyorum. E, bunu kullanmak için on adım gidine çift tıkladığım zaman kedimiz, tabi buradaki karakter de seçili haldeyken on adım gidine çift tıkladığımda gördüğünüz gibi on adım ilerliyor. Ben kedime yüz adım vermek için kontrol bloğunun içerisinde yer alan sayıya çift tıklayıp enterlıyorum. Ardından yine yüz adım gidin olan kontrolüme çift tıklıyorum. Kedimin yüz adım gittiğini görüyorum. yüz adım git derken sağa doğru gittiğini görüyorum. Şimdi altta yer alan kontrol bloğundaki on yerine eksi yirmi yazıyorum. Eksi yirmi yazdığım zaman az önce sağa giden kedimiz bu sefer çift tıkladığımda sola gidecektir. yirmi adım sola gidecektir. Gördüğünüz gibi yirmi adım sola gitmektedir. Üstteki kontrol bloğuma tıkladığımda, kontrolüme tıkladığımda yüz adım gittiğini göreceğim. Eksi yüz yazdığım zaman altta da bu sefer yüz adım geri gittiğini göreceğim. Siz de bu şekilde kontrolünüze artı veya eksi işaretini kullanarak sağa veya sola doğru hareketleri sağlayabilirsiniz. Kontrollere çift tıkladığımız zaman kontrolün kendisi çalışmaktadır. Teşekkürler.